E, gazetenize, on üç Şubat'a ve size teşekkür ediyorum. Bugün e, yani halkın da sesini duyuracak, halka bizlerin de seslerini duyuracak sevgili değerli basın mensuplarını ziyaret ediyoruz. Sizin gazetenizde bu vesileyle ziyaret ettik. Bizi misafir ettiniz, teşekkür ediyoruz. Bu bir, sadece bir hatır nezaket ziyareti. Ondan sonraki ziyaretlerimizde hem projelerimizde, programlarımızda sizlere e, gerekli, sizlerle beraber Erzincan halkımıza sizin vasıtasıyla anlatacağız, düşüncelerimizi ifade edeceğiz. Ancak şunu belirtmek isterim e, şimdilik. E, biz Erzincan halkına e, demokrasinin gereği olan seçme hakkını sunacağız. Hem Milliyetçi Hareket Partisi olarak hem aday olarak biz bu, bu hakkı vermek istiyoruz. Bunun nedenini söylerseniz maalesef şu anda e, birilerinin işaret ettiği ve himmet buyurduğu adaylarla e, halka zorundan birisini seçtirme e, işgüdüsüyle hareket edilerek mecbur onu seçeceksiniz diye bir demokrasi olmayan şey, demokratik olmayan şekilde demokrasiyi uygulamaya kalkıyorlar. Biz Erzincan halkına kimliğimizle, kişiliğimizle, programlarımızla seçme hakkını vereceğiz. Seçme hakkımız da şu, diyeceğiz ki Erzincan, ey Erzincan halkı, bizim projemiz bu, kimliğimiz bu, geçmişimizde yaptıklarımız bu. E, belediyecilik tecrübelerimiz, idarecilik tecrübelerimiz, hukuk tecrübelerimiz, adalet tecrübelerimizle biz buradayız. Diğer partideki arkadaşlarımız da o kimliklerini, kişiliklerini, programlarını korurlar. Erzincan hakkı hiç değilse şunu görür, seçme hakkına sahip olur. En doğal hakkı olan demokratik hakkına, e, hakkına sahip olur. Ve bunun için Erzincan halkına bunu vereceğiz. Yani Erzincan halkı şuna layık değil. Ya seçilmişlerin veya da bir takım seçkin kişilerin işaret ettikleri adama oy vermek zorunda değiller. Kimliklerine, kişiliklerine, kendilerine hizmet edecek insanları seçmek isterlerse bizim kimliğimizle, kişiliğimizle, programımızla biz e, buradayız. Onun için e, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. E, bu fikirlerimizi, programlarımızı Erzincan halkına anlatacağız ve bizi mi seçerler, başkasını seçerler. O takdir halka aittir. E, bir de ayrıca bizim şu ana kadar yaptığımız belediyecilik tecrübelerimizle olsun, e, idarecilik tecrübelerimiz olsun, bu işi yapacağımıza kendimiz inan- inanıyoruz. Bu inancımızı da halkımıza, sevgili dostlarımıza, arkadaşlarımıza anlatacağız. Sonuna kadar anlatacağız. Bıkmadan, usanmadan anlatacağız.
E, biz takdir ediyoruz, biz görüyoruz ki yani Erzincan halkından aldığımız duyumlar, bize olan teveccühler görüyoruz ki biz bu seçimi e, alacağımıza inanıyoruz. Yürekten hem teşkilat olarak alacağımıza inanıyoruz, hem program olarak alacağımıza inanıyoruz. Arkadaşlarımızın da halktan gelen etkiler, e, tepkilerin bu olumlu yönde olduğunu düşünüyoruz. Artık Erzincan'da bir değişimin zamanı gelmiştir diye düşünüyoruz. Erzincan on yılda e, maalesef iktidardan, iktidar sahibi olmalarına rağmen yeterli payı ya alamamıştır veya da aldığı halde bunu değerlendirememiştir. Yani Erzincan'da eğer bu kadar gücü kullanamıyorsa bu idarecilik, idarecilerin bana göre beceriksizliğidir. Erzincan e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediyecilik anlayışını son on yıldan önceki yirmi beş sene boyunca burada hizmet etmiştir. Tekrar bu hizmetini e, devam ettirmek istiyoruz. Erzincan halkı da bu teveccühünü bizden esirgemeyeceğini düşünüyoruz. O yüzden diyorum ki Erzincan halkı bizi unutmadığını gö- gösteriyor ve bundan sonra da seçimler otuz Mart seçimlerinde gösterecektir. Çünkü esnafıyla, işçisiyle, memuruyla, burada oturan, ikamet eden herkesle konuştuğumuzda e, eğer Erzincan Milliyetçi Hareket Partisi'nin üretken belediye, yeni sloganımız o, üretken belediyecilik hadisesini duyarsa ben Erzincan halkının tekrar Milliyetçi Hareket Partisi'ni e, iş başına getireceğini düşünüyorum. Bizim daha önceki belediyecilerimizde de, belediye başkanlarımızda şöyle bir şeyimiz vardır. E, biz normal işte vatandaşın, halkın içinden gelen insanlarız. Babam benim iş, iplik fabrikasında işçiydi, ustabaşıydı, ustaydı. Oradan geliyoruz. Yani bu, bu sokaklarda, bu caddelerde, bu okulların topraklarını, topraklarını çiğneyerek geldik. Onun için belli yaşa da kemale erdik. Artık bir takım şeylerimiz, e, sivriliklerimiz belki gitmiştir ama e, hala bu, bu halka, bu Erzincanlı'ya, Erzincan'a hizmet etmek e, bize göre e, dua gibidir. Bize göre e, hizmetin sonu da yoktur. Heyecanlarımız bu noktada altmış yaşında olmamıza rağmen çok fevkindedir. Onun için biz bu halktan bu desteği, bu umudu gördüğümüz müddetçe de e, bu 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 e, yatırımımızı, bu isteğimizi devam ettiriyoruz. İnşallah otuz Mart'ta da bu sonuca ulaşır diye düşünüyorum.